Lale Pide Salonu işletmecisiyim. Ee, her sene olduğu gibi bu sene de e, geleneksel e, ücretsiz e, üç yüz kişi ve üç yüz elli kişi civarında oluyor. E, dağıt, ihtiyaç sahipleri, ihtiyaç sahiplerine iftar yemeği veriyoruz.
İhtiyaç sahiplerine iftar yemeği veriyorsunuz. Geleneksel bir hale geldi. Her yıl oldu. Kaç senedir sürüyor bu?
Abla o on üç on dört sene oldu yani. on dört sene oldu. Ee, daha önce burada e, masalarda yediriyorduk herkese. Ee, lokantada ağırlıyorduk.
Lokantada ağırlıyordunuz.
Ee, şimdi iki senedir e, ihtiyaç sahiplerinin evlerine kadar götürüyoruz. Kapı kapı dağıtıyoruz.
Pandemiden dolayı.
Pandemi hastalığından dolayı öyle iki senedir o şekilde devam ediyor.
Bu yılda mı üç yüz aileye veriyoruz?
Bu, bu sene daha fazla e, e, bu arada da yardım eden e, hayırsever vatandaşlarımız var. Bu sene dört yüzü geçecek gibi.
Görünüyor.
Evet, o gö- görünüyor.
Ee, ihtiyaç sahiplerini siz mi belirliyorsunuz? Dağıtım neye göre oluyor?
A, muhtarlardan ve valilikten falan da bazı geçen sene sormuştuk. Aynı yerlere yine devam ediyoruz.
Hayırsever ve aynı ve nakdi katkılarını bekliyoruz sanırım hayırseverlerin.
Bekliyoruz tabii. E, veren e, hayırsever vatandaşlarımız Allah razı olsun onlardan yardım ettiler. Yine de eden olursa da kabul ediyoruz yani.
Dağıtım nasıl gerçekleşiyor?
Dağıtımı e, arabaya, e, paketlere üçer e, kişilik paketler halinde hazırlıyoruz. Arabalara koyuyoruz. Mahalle, e, herhangi Çavuşbaş Mahallesi'nden dün başladık mesela. Oradan e, kapılara tek tek almayan bazı vatandaşlarımız oluyor. Onları da es geçerek dağıtıyoruz o şekilde.
Ya iftardan bir saat önce mi oluyor dağıtım?
Bir saat önce ikindi ezanı okunduktan sonra dağıtıma çıkıyoruz.
Çünkü pandemi şartlarına göre sokağa çıkma kısıtlaması kapsamında.
Evet, evet. Sokağa çıkma kısıtlamalarından dolayı o şekilde bitiriyoruz.
Bu, bu vesileyle söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, Ramazanımız bütün İslam alemine hayırlı olsun. Allah inşallah şu hastalıktan da bir an önce bizleri kurtarsın. Ee, hayırsever vatandaşlarımızdan da Allah razı olsun.